Ay'a ilk özel inişten alınan yeni bir anlık görüntü, uzay aracının sisli gibi görünen bir yere kırık bacakla indiği anı gösteriyor. Resimde, Intuitive Machines'in iniş aracı Odysseus'u motorları hala çalışır durumdayken tasvir ediliyor. Resimde sol tarafta, iniş takımı parçalarının robotik geminin altı payandasından birinden gözle görülür biçimde kırıldığını söyledi. 28 Şubat'ta NASA ile uzay hakkında düzenlediği ortak basın toplantısında, aracı çevreleyen bu süt rengi pusun sis değil, ay yüzeyiyle etkileşime giren ve ay tozunu çalkalayan motor egzoz gazlarından kaynaklandığını söyledi. Pek çok bilim adamının araştırmaya istekli olduğu bir konu. Ticari iniş aracı, çökmüş konfigürasyonunda ne kadar süre çalışmaya devam edebildiği konusunda mühendislerini ve NASA'yı şaşırttı. Bu haftanın başlarında Intuitive Machines, güneş ışığının değişen yönü ve Odysseus'un güneş panellerinin açısı nedeniyle iniş aracının 27 Şubat'ta gücünün kesileceğini tahmin etti. Ancak yetkililer, bir gün sonra, muhtemelen sadece birkaç saat daha olsa da, hala güneş enerjisi üretmeye devam ettiğini söyledi. Yeni görüntü, iniş aracının dar görüş alanlı kamerasıyla çekilen ve Odysseus'u yerde yana eğik duruşuyla gösteren bir başka görüntüyle birlikte yayınlandı. Ekip, Odie lakaplı iniş aracının ya bir helyum tankına ya da bir bilgisayar rafına yaslandığını düşünüyor. NASA yetkilileri, ajansın gemideki 6 cihazının da çalışır durumda olması ve veri toplaması nedeniyle görevin başarılı olduğunu düşündüklerini söylüyor. NASA'nın Intuitive Machines ile sözleşmesi 118 milyon dolardı. İlk ticari mürettebatsız inişin benzeri görülmemiş başarısı, önümüzdeki 4 yıl içinde Ay'a araç teslimi için şirketle ve diğer bazı satıcılarla sözleşmelere 2,6 milyar dolar yatırım yapan NASA için bir kazanç. Ticari ay yükü hizmetleri olarak bilinen işe alım girişimi, NASA'nın Artemis astronotlarını 2026 veya sonrasında Ay'a göndermeye hazırlanmak için düzenli bir ay görevleri temposu oluşturmayı amaçlıyor. Ay'a ilk insanlı inişin üzerinden yarım asırdan fazla zaman geçti, ancak yüzeye çarpmadan çıkmak halen zorlu olmaya devam ediyor. Ayın egzosferi, yere yaklaşan bir uzay aracını yavaşlatmak için neredeyse hiç direnç sağlamaz. Ayrıca Ay'da bir gemiyi iniş noktasına yönlendirecek GPS sistemi bulunmuyor. Mühendisler bu eksiklikleri çeyrek milyon mil öteden telafi etmek zorundalar. Yerçekimi ve atalet faktörlerinin bir kombinasyonunun hem Odysseus'u hem de Ay'a iniş yapan Japon aracı Slim'i engellemiş gibi göründüğünü söyledi. İkisi de Ay'da ama ikisi de dik değil. Uçuş kontrolörleri, uzun ve soğuk bir ay gecesinin ardından Odysseus'u yaklaşık 3 hafta içinde uyku modundan uyandırıp uyandıramayacaklarını görmeyi planlıyor.
270 Fahrenheit dereceye düşebilen derin dondurucunun pillerin kimyasını bozmasıdır. Ancak umutlu olmak için nedenler var. Ayın farklı bir tarafında bulunan Japonya'nın iniş aracı yakın zamanda gece uykusundan uyandı.